Oh, you break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yıkım ekibi ile birlikteyiz ama alan sonu çok ilginç. Yani turnuva gibi bir alan sonuyla karşılaştık. Zaten göreceksiniz bir darlamalar, bir turnuva taktikleri neler oluyor? Artık aklımız almadı bizim. Ne yaşadığımızı bilmiyoruz. Umarım videomuzu şimdiden beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım iyi seyirler. Kanka şuradan başlayalım.
Düşman görüldü.
Da bu ne lan, nasıl geliyorlar?
Ha.
Tam buraya inelim ya. Bir de direkt burası gel gel.
Mantar almayalım abi. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Gel gel burası, orası çok sıkıntı.
Hızlı hızlı.
Ya silaha bak ya.
Al işte abi bitti. Adam silahı aldı.
Ha?
Watch out!
Lan.
Baygınlar çeksene baygınları.
Watch out!
Kadir şu tarafa gel. Baygınlar sürünüyor bak şurada.
Watch out!
Kadir içeri gelsene Kadir. Ya şuraya baygın gidersin, görebiliyor musun onu?
Watch out!
Oo, bir dakika geliyorum, bir dakika. Beyler bak burada bir silah olan biri var ona göre. Bende
Kadir kit var mı Kadir?
Thank you.
saçma sapan silahlar var bende.
Lootlar da.
Kit yok mu Kadir?
Abi.
Lan şurada baygın var.
Marked a location. I need a weapon.
Çalın baygınları, silah yok ki.
Thank you.
Yeşiller gidiyor.
Gitti bile, ne gidiyor? Adam leşini çaldı.
Al işte abi ya.
Arkadan çıkacak Seyit'e. Dikkat et.
Help!
Ha tamam.
Silah yok, cover'a geçsene.
I got supplies.
Oo, uzaktan atıyorlar. Geçtim. Evden atıyor birisi. Hemen dibinde.
Düşmüyor adam.
Şurası bak.
There are enemies nearby.
Vurdum.
Şunu vur ya. Helal. Gelsene kadın. Ufuk.
Bir tane daha kill var abi, al onu.
Ufuk oraya dikkat et.
Evet.
Bakayım kitim yok benim. Kit var mı?
Yok abi.
Oo, yakın yakın. Kit lazım.
Thank you.
Abi silahlara bak ya.
Lan adam gelmiş.
Çıldıracağım, böyle silah mı olur lan? Olur olur. Beyler silah olan var mı?
Yok abi.
Çek killeri çek. Abi evlerde falan da var ha. Güzel kill var. Sait nerede adam?
Beni bir öldürsünler de bir dolap üstlerine ineyim ya. Ben bulutla oynamak istemiyorum valla. Çıldıracağım ya. Burada. İki kişi.
Watch out!
Oo.
Bekleyin, geliyorum ben.
Body'si var.
Help!
Gidene kadar öldüm abi.
5 ya.
Abi DP attım abi.
Bir tane pompalı var, başka hiçbir şey yok. Yerden M200 aldım, 5 mermisi var ya.
Dur lan şunu bir kullanayım ya.
Arkasında mı abi onlar? Göremiyorum.
Şurada.
Marked a location.
Ha, arkada o zaman.
Help!
Ya yeter ya yeter.
Hocam
Silah yok, bu ne? Bir DP bulduk onu da bırak.
3 kişi abi.
Oha.
3 mü?
Pompalı var ya. DP'ye şükret valla.
Oynuyor mu Kadir?
Pompalıyla oynuyor.
DP de yeni geldi.
Ersin abi oynuyor.
DP yeni geldi zaten. Kadir verdi. Beyler 3 kill var. 3 kill var bak, temiz hadi. Güzel. Bir tane baygın.
Güzel.
Şurada oynasana Ufuk. Şurada şurada.
Marked a location.
Ez onları. Köşede. Köşede bak. Tam köşesinde. Şimdi tam işaretinde.
Marked a location.
Tamam.
Ezdim bitti.
Ne ezdin onu?
İkisi de burada. İki yani baygınmış diye.
Evet oğlum.
Helal lan.
Tamam. Şunun içinde adam var. F2 attığım şeyin içinde adam var.
Watch out!
Geliyorum.
Tamam.
Dalıyorum ben direkt ya.
Bir de mantarda olması lazım.
La oğlum bir tanesini söyleyin ona gideyim.
Nerede bilmiyorum ki. Bir tane kaldı zaten muhtemelen.
Ufuk nerede Ufuk?
Ya bir tane değil.
Bir
Ufuk göster.
Şuraya yatıyor bak.
iki baygın var işte.
Watch out!
Şuraya yatıyor. Buraya yatıyor adam tam içeride.
Ha üstte mi?
Abi orada adam olması lazım yani. Kadir oradan vurdu.
Üstte mi?
Evet üstte yatıyor.
Watch out!
Aa. Şurada ses var Ufuk. Oynasana.
Nerede?
Önümde.
Hani önünde adam var abi bir saniye.
Bir oyna da alalım şunu.
7 oldu sayılar. Birileri geldi.
Lan gidemiyorum.
Tamam o baygın.
Bot herhalde ya şu yönde.
Watch out!
Galiba.
Sanmıyorum, bot değil bu. Altımda bir yere yattı.
Şuna lan. Ufuk'u alacağım da şurada bir baygınım var. Oradan bir yerden başkası çıkmasa iyi olur.
Düşman görüldü.
Aa geliyor.
Altında biri. Ha bot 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 tamam.
Ha botçuk.
Marked a location. Thank you.
Tamam abi bak şunun içinde. Şunun içinde biri var.
Değil mi abi orası?
Watch out!
Bitti.
Gel gel bitti gibi.
Onun içinde biri olamaz ya.
Var var içinde. Gördün mü adamı? Yatıyor
Buradan
Watch out!
uzanmış oraya.
gözükmüyor oğlum buradan.
Lan köşede lan.
Bir dakika. Oha baygına bak nereye gidiyor? Kardeşim orada takım arkadaşın mı var yoksa senin?
Ama
Ha? Dur orada, orada dur. Orada dur. Bir dakika. Senin dediğin Ufuk. Burada bir yerde olamaz değil mi?
yanacak şimdi. Bak.
Ha tamam süper. Finish.
Galiba. Ortaya açalım çıkalım gel.
Ah be.
Awesome.
Tek hakkım benim mi?
Sol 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 sol. Şuraya doğru git.
Watch out!
Göreceğim.
Aha.
Kardeşim yanlış yere gidiyorsunuz. Dur lan dur dur dur. Betaba. Beyler tarasanıza yetişemeyeceğim.
Burada abi.
Helal sayıları var. Hop. Ah. Tamam.
Hadi devam edelim, devam edelim ya. Devam edelim, durmayalım.
Beyler gel gel.
Hayır.
Ulan Star X atlama lan hemen loot'a iniyorsun ya. Gel şuraya.
Ya fullledi loot'u.
Koş.
Sen paracıkları topla Kadir'cim. Hazır indin. <laughs> Ya böyle bir sayı azalma şekli mi var
Bastım.
Aynen kasıyor.
ya? Ah.
Bu maçta o maç değil gibi ama.
Oo beyler sayı var.
Gördüm.
Aynen.
Their vehicle is smoking.
Ah be. <laughs> İşte bundan bahsediyorum.
Kaç gel?
Pat diye iki kanka. Pat diye çıkıyor böyle. Gel de buna yakalanma ya. Ah.
Yok ya. Aa, adam var.
2 var.
Helal. O az daha yanıyordu ha. Tamam gelin beyler.
Seri çıkalım, seri seri gel.
Güzel bak, güzel gidiyoruz. Böyle denk gelirsek süper olur. De bunlar bir daha uyanmayacak ya. Biz bunları öldürmüştük.
Burada var abi herhalde.
Watch out. Marked a location.
Ersin abi.
Efendim.
Bas sağa.
Abi.
Ne o?
Bot var abi.
Botçuk mu? Bir dakika. Aa, o ne lan öyle?
Bak bot değil abi, yatıyor yatıyor.
Marked a location.
Ah be kardeşim.
Değil bu. <laughs>
Lan. Fake attı. İyi yaptınız.
Ersin abi görüyorsun değil mi?
Seri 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 seri.
Ben sıkmadım.
Lan.
Direkt vurdular.
Bir dakika.
Atla Sait abi.
Öldürün öldürün, o hak etti.
Ne anlatıyorsun lan bir saattir botlara bile sıkmadığın kalmadı. Osman'a bak.
Ay, önümüzden bir şey geçti. Kuş mu geçti?
Watch out.
Oraya mı gitti?
Hı.
Ha? Oraya bir bait ya.
Yakalayacağım, yakalayacağım onu. Aha.
Ha?
Al işte abi, öldü hayvan arkamızda.
4 kişi 4 kişi.
Watch out.
4 mü?
O vazı alalım abi.
Ciddiyim 4 abi.
Watch out.
Nerede?
Hepsi yerde. Hadi abi yaptın o sporu. Abi geliyorlar.
Aa geliyorlar lan.
Durdular. 3 kere izle abi bom. Ufuk abi taktik.
Beyler Ersin'i tek bıraktınız orada. Biriniz gidin de yanına.
Yok ya, kaçmıyorum. Açıya baktım. Adamda da awm var herhalde.
Sıkıntı yok. Aynen.
Abi canavar geliyor bir de soldan.
Nereden geliyor?
Bir baygınımız var böyle.
Bana oynuyor buradan.
Oyna abi soldan. Ha vurdun mu?
Vurdum bunu.
Gel abi gel gel. Gel bas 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 ondan bas.
Sıkıyor.
Kadir gel.
Ben sağdan oynayacağım.
Oğlum bu ne?
Sağdan oynayacağım.
Abi arka atıyor
Arka atıyor abi.
Orası neresi?
abi.
Aa abi mavi.
Etki atsana adam tam nerede baydın?
Abi rushlayalım rushlayalım, gelin gelin.
Oynadım.
İstedim ben.
İstedin mi? Tamam ben de geleyim ya. Tek kaldım burada. İki baygınımız var.
Nerede baydın ki adamı tam?
Burada bir yerde adam.
Önümüz hemen tepe arkasında.
Marked a location.
Beklesene, sağdan açıldım ben de madem.
Ha süpersin. Ben de bir kitim basayım.
Burada onları.
Aracı kenarda.
Help!
Burada bir kaldı abi. Helal.
Arka hala bizi tarıyor ya. Sistem vurur muyuz acaba? Kardeşim bir durun ya.
Abi kim yok.
Onlar gelebilir ama tepeye. Al bıraktım.
Eyvallah abi. Sağ ol.
Ne var bende ya?
Thank you.
M4 var mı ya? M4 alalım ya.
I got supplies.
Bana mermi geldi ha. Beyler AWM var adamda.
Eyvallah abi.
Mermisi varsa alırsın Kadir.
<laughs> Ya.
Bir sürü mermisi var ya. 40 mermi mi ne?
Aynen var.
Scar al.
Sayamadım.
Ha, ben kullanmayacağım kardeşim.
Scar bastı gitsin bırak.
Burada
Abi bu ne, mermisi yok.
Aracımız var mı?
büyüğümüz Ersin abimiz varken kullanırım.
Kanka buggy var. Buggy'ler var. Bakalım bir Uaz görebilirsem.
Lan 5 yok mu ne?
Ya da Toros.
Koydum adamı.
Gelmiş mi onlar?
Birisi gelmiş. Kayada.
Gelsin.
Sadece biri mi geldi? Zannetmem.
Abi mermim yok.
Bende de yok.
Lootlarda vardı ya.
Hemen
1556 mı arıyorsunuz? Yok mu?
40'a 30.
Gelin bakalım.
atarım ben de. Al beni.
Bak sana bırakıyorum. Bak bıraktım.
Geliyorum abi. Tam sıkıntı yok.
Nerede bunlar?
Beni burada bırak, support atayım.
Oo.
Baygın o.
Kardeşim niye rushlıyorsunuz?
Gördüler abi.
Ne oluyor? <laughs>
<laughs>
Hoşumuza gider ya.
Yani ben bir şaşırıyorum ha kanka.
Güzel güzel ya. Başlasınlar ya.
Yani normalde klasik maçta çok rushlamazlar da.
Hoş.
Allah Allah. Çok iyi.
İki ekip de güzel oynadı. Şöyle oynayın, canımızı yiyin ya.
Aynen ellerine sağlık. Allah. Oyun budur ya.
Helal lan. Tosun lan saydı vurun lan. Bayın yanına gidin. Küfür edin.
Ne anlatıyorsun lan sen? Osman.
Benim zevk aldığım şeyleri söylüyorum.
<laughs> Saat kaç?
Havalıyım.
10'u 20 geçiyor.
Beyler şu vaza geçelim. Bunun canı hemen azaldı ya. Bir tane MK değdi böyle. Rüzgarı çarptı da. Lan var ya etrafta bir T-Rex dolaşıyor değil mi şimdi?
O ölmüştür ya abi.
İnşallah. Bu modda araçla gezmek istemiyorum.
O kadar büyük alanda nasıl 7 kişi kalabiliyor şu alanda ya?
Açtı abi.
Harbi ya. Hepsi burada.
Burada %100.
Watch out! Watch out! Watch out!
Ya çatı abi, çatı Ersin abi çatı.
Abi hayır öyle gitme.
Orada değil mi?
Çatı abi. Bunu ben al.
Oo.
Lan bomba yokmuş ya.
Helal olsun.
Sait ne oldu lan?
Girdim abi altlarına da.
Helal olsun.
Lan Sait.
Seyit abi ölmüş ha.
Lan nasıl direkt öldü?
Lan burada da var.
Watch out!
Bomba attı.
Abi ben altlarına girdim.
Çekti. Yok.
Oraya baydım he.
Ha. Tamam.
Bombam yok ya. Abi üstüm. Bir var bende, gelirseniz oyna.
Bayrirseniz oynayın işte.
Bekle bekle bekle.
Anca şu an eşitsiniz yani.
Sen ne araba? Ha sağa baydı o ya. Burayı baymadı.
Ya oğlum araca binme yeter ya.
Bum. Ciddi olamazsın ya. Gerçek mi bu? Bas bas. Ah indi.
Abi nasıl basayım, dur can.
Gelsene bir. Ya içeri mi girdi o? Beyler bak bir tanesinin canı yok ha.
Önümde abi.
Bir dakika nerede o? O canı yoktu bir tanesinin.
Abi.
Tamam.
Bitti mi?
Aynen finish.
Hainler nasıl kusmuş?
Ha o yandaki onun arkadaşıymış bak, kili geldi.
Finish. Evet, diğer kalan 4 kişi.
Abi ne demek istedin abi? Benim hesabım iyi mi demek istedin yani?
Oy.
Aha gördüm. Şurada bak bak.
Düşman görüldü.
Aa benim bug'im. Kardeşim benim bug'im. Ah be. Lan gitmedi. Aa iki araç. Beyler bunlar 4. Oo araçlar da güzel araçlar ha.
4 mü?
Ah be.
Sınır abi diye bir.
Neyse beyler oyun sonu biraz daha belki zor geçebilir böyle. Bunlar bayağı bekliyor. Bekliyor gibi arıyorlar. L yapmışlar mıdır ya? Oho, fena kasıyor.
Ha bence burada.
Watch out!
Evet bana da öyle geliyor.
Ha karşıda Furi'den atıyor.
Ha.
4 kişi abi Fury'de.
Tabii tabii.
2-3 gördüm bir saniye.
Onlar bekliyor bekliyor.
4 falan abi.
Abi bay bay.
Bay bay. Bakayım nasıl bekliyorlar ha.
Keşke sıkmasaydım.
Lan niye sıkıyorsun? AWM var bende.
Aynen ben anı bekliyordum ya. AWM ile bayarım dedim de.
Hı.
Bunlar...
Sıkmayacaktım dedim. Dümdüz koşuyor abi, vururum.
Ha.
Hadi çıkarım ha.
Olur öyle ya.
Yakıtı basayım ya. Araçtan düşeriz, yakıtsız kalır.
Çok göstermiyorlar ya.
Ha, bunlar şey ya abi, rankçı herhalde.
L'ye geçelim o zaman. Zaten bunlarda bir baysak ne yazar?
Bunları uzaktan yoracaksın abi.
Bu 3 kişi aracı tarar zaten yine. O da sıkıntı. Aa Toros'umuz var.
Ha Toros'umuz var.
Tertemiz. Toros'u alabiliyorlar. Şöyle ben bunu çekeyim bir.
Oy kas var burada. Neyse.
Beyler şunların araçlarını bir yıksak mı ya? Alabildiğimizi alalım da.
İnecek mi o? Neredesin ya? Aa çatı. Çatı.
Kardeşim alanı oraya vermeyecek eminim.
Ve ağaçtan çatı var bir tane.
Nereye gittiler abi?
Ama çok gözükmüyor böyle. Minik minik aralardan. Lan alanı oraya vermeyecek mi? Ulan var ya biz bittik ha. <laughs> Ufuk niye öyle konuştun lan şimdi sen?
Abi şöyle yukarıda çıkan çatıyı indirelim bence.
Watch out!
Kadir'le gidelim mi?
Valla bir baygın yapalım da.
Araçla.
DBS var.
Ya da Kadir mi gitsin? Karnitesi yok öyle. Kar yok. Kar var sadece.
Baygın atıp gidebilirim abi direkt. La evin tam DBS. Abi.
Yapma be.
Abi bomba var mı fazla?
Bir tane var. O da benim şeyim.
Ya ne yapıyorsun ya? Beyler orası alan mı? Kadir?
Alan tam ortada abi, görmüyor musun?
Neresi? Alan abi bizde.
Siz alan mısınız?
He, uçma.
Biz alanız. Evet evet.
Tamam. İyi en son çıkarız olmadı. Bunlar 4 ya. Ah.
Abi ben açılıyorum ya. Çatıyı indireyim.
Emin misin? Bak 4 kişi sana bakacak biliyorsun değil mi?
Genişten alacağım ya.
Okey.
Çatıyı indirmezsek ne yapacağız?
Diğeri nereden atıyor bana? Balkondan mı acaba? Abi neresi? Neresi orası? Kulübe mi lan? Nasıl?
Adamların 20 tane aracı var ki zaten.
Kanka buradan nasıl vuruluyorum?
Çıkarım.
Bak buradayım ha. Buradan vuruldum ben. Duvara mı attı acaba?
Bak bug'dan görüyorlar ya. Bak bug'dan gözüküyor hepsi. Ufuk çok gittin ha.
Çok gittim biliyorum. Çatıyı görmeye çalışıyorum şu an.
Sen buradan görürsün. Çok da gitme. Dur burada. İlerle
Gördüm de o bana bakmıyor herhalde.
Ha, burası alan temiz.
Yat bay çek. Biraz daha git.
Ufuk bayılırsan oyun biter.
Çek.
Bir saniye.
Tamam yeter çek buradan.
Aşağı atladı, bir canı var.
Ay Ufuk Allah seni kahretmesin.
Oha iki tane falan da ben vurdum ha.
Ufuk bizi bitirdin ha.
Düşmedi ya.
Keşke şey yapaydı.
Ben alandayım ya, 10 metre.
Onu
<laughs> Biz alırız
Al.
Bekleyeyim mi?
abi.
Tamam alandaysan sorun yok.
Bakayım aracımı bunu değiştireyim, alamaz herhalde.
ah be oğlum.
Çatıya çıkartma abi. Şuraya alayım ya.
Hadi bize ver be.
Eyvah eyvah eyvah.
Ufuk abi hayır.
Ufuk'u yakaladılar mı?
Kaskın olmasa gitmiştin ha. Vay.
Sıkıntı yok.
En kötü şurayı kafa atarım ya.
Sen oradan kafa attırmazlar. Camlar.
Alan inşallah oraya verir. Oy çok iyi abi, alan onlarda da değil. Ucundalar ama şuradaki kayalar var.
Oğlum alandalar adamlar.
Marked a location.
Abi kaya var orada, gideriz yatarız.
<laughs> Neyse.
Ersin abi.
Şey yapalım aynen.
Orada bir şey öldük.
Bayağı bir sisleyeceğiz. Kadir.
Baygın atsak.
Baygın göstermiyor ki abi, baygın atayım. Göstermiyor, sıfır ya. 4 kişi ise bunlar ayıp ediyorlar ha, harbi diyorum. Yani bu kadar. Bak bak görüyor musun? Kalkıyor yatıyor. Kalkıyor yatıyor. Ateş de etmiyor yani. Anı bekliyorlar işte.
Abi.
Abi bir tane bay abi. Bay göstermiyor mu?
Abi göstermiyor ki.
Yer alayım. Ya kantes olmasa gideceğim de.
Hah. Al işte. Neyse.
Abi 30 saniye. Ersin abi. Şuralar nasıl abi? İşaretlediğim yerler.
İşte abi oralar bir sürü kaya var oralarda.
Şuna
Eğer gidebilirsek oralara.
Hadi be. Neyse. Kadir. Tekrar sisleri atacağım.
Oğlum kaya var da.
sonradan çıkarım diyorsan 5 saniye kala cross koy. Çıkanı vur arabanın şoförüne. AWM'yle.
Vallahi o da olabilir de Ufuk gitti ya.
Abi kayaya kadar smoke giderim. Ersin abi kayaya kadar smoke.
Tamam gel.
Adamlar bakacak şimdi. Aynısını onlar yapacak. Dikkat edin.
Sıkıntı yok.
Tamam iyi abi, girdik.
Hiçbir şey yapamıyorlar.
Adam var burada. Adam bak açık abi.
Marked a location.
Gördüm he. Adam kayada.
Aa, farklı ekip lan bunlar.
Hayır patlayacak.
Baygın abi o.
Help!
Var mı başka orada?
Bilemiyorum.
Onun baydın ya.
Smoke'um kalmadı.
Arabadan atladım bu arada.
Dünya abi adam.
Nasıl ya?
Aynı ekip herhalde.
Aynı mı?
Aa,
Aa.
Kadir ağaçta sağ ağaç sağ ben gördüm.
Ben de.
Hangi ağaç ya?
En sağ bak. Kadir baydı onu ya.
Bomba yok ki.
3 ve 2 herhalde.
Alan bizde abi. Alan 10 metre.
Tamam.
Buraya koyarız şuraya.
Marked a location.
Ersin alanda ya. Ersin alanda.
Okey.
Ben tam değilim ama.
Şu ağaçta var abi, sana görünmüyor mu?
Marked a location.
Ha şöyle tamam. Ağaç mı?
Evet ağaçtaydı.
Oo tamam, yerini öğrendik birinin daha.
Balkonda mı o?
Evet abi bir support vardır. Biz alanız.
Kadir o balkon muydu o? Balkon değil sanki. Bir tanesi şu önünde de.
Bak biri burada.
Marked a location.
Biri burada.
Ben göremedim ya.
Marked a location.
Üçüncüyü bilmiyorum. Üçüncü kayıp abi. İki işaretli dolu.
Araçları var.
Smokluyorlar gelecek ya.
Oo burası 2-2. Benim önüm 2.
Okey abi o zaman. Sağ bende alan dışı.
Tamam.
Vuracağım sağa. Smokluyor ama ya.
Sen de smoke at istiyorsun Ersin.
Bende yok.
Koş.
Bende hiçbir şey yok. Atmak için.
Ya nasıl bayıltamadım ben onu?
Yarım smoke.
Oha! Abi mermi bitti bende. 4'e 0.
Ben sana vereyim mi?
Açıksın ha.
Mermi atamam sana ama.
Olur abi gelin.
Oğlum bu ne lan? Adam ölmedi ha.
Ersin abi geldim.
Al şunu al. Kaç buradan.
Alan kapanıyor Kadir, alan kapanıyor. Dön dön.
Peki abi.
Kadir sağa tut sen.
Ya soldaki kayaya biriniz kafalayıp alsa çok rahat edeceksiniz.
Abi.
Bu beni mi görüyor?
Aa, çimenin içinde gördüm.
Damlıyor sağ.
Sağdaki o büyük çimen var ya, yeşil çimen.
Yeşil çimendi, yeşil çimen.
Aynen tam orası. Nice. İki baygın.
Abi oynasana Ersin abi arabayla.
Araçla
Oo bir dakika bakıyorum hemen.
Abi araçla.
Lan adam sağda lan.
Help!
Bir canı var abi yerde yattı. Bir. Helal.
Tamam helal.
Bunlar 4 kişi.
We're the best.
Oy.
Neyse.
6,5 saat pusup win alamamak da insana bir
We are number one.
<laughs> Adam challenge yaptılar ya.
koyar yani. Ben sana onu söyleyeyim yani.
Allah. <laughs> Ya gördün mü nasıl yara almışlar? Yuh ya.
<laughs>
Nasıl bir maçtı arkadaşlar? Siz değerlendirin. Ben çözemedim ama Ufuk'un rankı belki biraz yüksek, ondan olabilir böyle.
O kim ya?
Peki o
Heh.
taşa nasıl gitti o adam?
39 kill.
Sabahtan beri taşta mı acaba?
39. Evet bayağıdır o taştı. Duruyormuş demek ki. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz son alanda kardeşlerimiz Turan taktiği yapmaya çalıştılar. <laughs> Ama tam olmadı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.